Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere P U B G'de bilgisayardan oynayanlar için söylüyorum. Bilgisayardan oynayanlar için klavyenin hareket etmemesi, W, A, S, D tuşlarının veya hareket tuşlarının çalışmaması gibi bir sorunu çözdüm. Hani onu nasıl yaptığımı göstereceğim. İyi dinleyin. Basit zaten, çok kolay. İlk önce GameLoop'tan indirdiğimiz P U B G'ye giriş yapıyoruz. Çok basit bir ayarı varmış. Hani gerçekten siz de yapınca bana hak vereceksiniz. Sağ tarafta klavyede tuş atama diye bir şey var. Şu an ben tıklıyorum, açılmıyor. Açılacak şimdi. Ona tıklayacaksınız ilk önce. Hemen oyun açılırken açıldı. Şimdi şöyle Smart yedi yüz, sizde bu ekran çıkmayacak büyük ihtimal. Bende çıkmamıştı. Smart yedi yüz yirmi P'ye tıklayacaksınız. Sonra şu üç tik sağ tarafta direksiyon, nişan, ateş. Onlar işaretli olacak. Olmazsa eğer aşağı doğru inin, şöyle kaydırın. Sıfırla diye bölüm var. Sıfırlaya tıklıyorsunuz. Kaydede basıyorsunuz. Ben şu yön tuşunu X yapayım. Evet. Sıfırla, e, gelirse, yani bu ekran gelirse basmanıza gerek yok. Eğer gelmezse sıfırla tuşuna basıp kaydede tıklıyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra bir giriş yapalım bakalım. F on birden büyüteyim. Eğlence moduna gireceğim. Eğitime pardon. Giriş yaptım. Çalışıyor mu kontrol edeceğim. Evet, açılıyor. Açıldı. Bakın. Çalışıyor. Ateş ediyor. Silahla ateş ediyor. Aldım. Evet, ateş ediyor. Çekiyor. Yatıyor. Hatanın çözümü bu kadar.